Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pyraminx zeka küpü nasıl çözülür onu öğreteceğim. İlk öncelikle küpü karıştıralım. Tamam, küpü karıştırdık. Sonra herhangi bir renk seçeceğiz. Ben maviyi seçtim burada. Sonra herhangi bir yüzeyden tutup köşeleri çevireceğiz. Köşeleri, yani köşe dediğim şu parçalar oluyor. Köşeleri mavi yapmamız lazım. Köşeleri mavi yapmak için de köşeleri çevireceğiz. Mesela çevirdim. Gelmedi. Çevirdim. Geldi. Çevirdim, geldi. Çeviriyorum. Çevirdim, gelmedi. Gördüğümüz gibi burada mavi yok. Eğer mavi çevirip bulamadıysak farklı bir yüzeye geçiyoruz. Çevirmeye devam. Ve bütün köşeler mavi oldu. Ee, bunu sarıyla da yapabilirsiniz. Kırmızıyla da fark etmez. Ee, şimdi köşeleri eşledikten sonra köşeleri, bu parçaları eşlememiz lazım bu parçayla. O yüzden bunları eşlememiz lazım. Mesela bu eşlenmiş. Bunları eşlemenin yolu var. Onu da bu kısmı çevirerek. Kısmı çevirdim, gelmedi. Yerine yerine götürüyorum. Çevirdim, geldi. Köşeleri yerine getirmeyi unutmayın. Çevirdim, geldi. Köşeyi yerine getiriyorum. Şimdi bu yüz neredeyse hepsi bitti. Ama şu parçaları küpte yapmamız lazım. Bir tanesi olmuş mesela. Ama göstermek için çıkardım. Herhangi bir yeri seçtim. Mesela bura. Sarı, mavi. Sarı mavi parça nerede? Burada. Bunu hemen getirip rengiyle eşliyoruz. Eğer böyle olursa olmaz. Rengiyle eşlememiz lazım. üç çarpı üçteki gibi. Sonra eşlediğimiz yer bura. Tam tersi yönü kaldırıp getiriyoruz. Ve indirdiğimizde gördüğümüz gibi oluyor. Bir örnek daha verelim. Mesela zaten heh, mavi yeşil parça direkt eşlendi. Ters yönü kaldırıyorum. Mavi yeşili eşliyorum. Geri kapaklıyorum. Son olarak bu kaldı. Ama bu zaten olmuş ama renkler uyuşmamış. Bunu bu nedenle böyle dışarı çıkartıyoruz kolay bir şekilde. Sonra gördüğümüz gibi eşlenmemiş. Bunu hemen rengine eşliyoruz. Sonra kaldırıyoruz ters yönü. İndirdiğimizde ön yüz tamamen oldu. Sadece bu kısımlar olmadı. Bu kısımda da ilk öncelikle bu üst yüz olmadıysa bir eşleyelim.
Sonra şimdi yapmamız gereken kısımlar bu kısımlar. Ee, çevirerek bakacağız hangileri olmuş. Ee, sadece bu olmuş. Renklerin eşlenmesi yeterli değil. Aynı zamanda uyuşması da lazım. üç çarpı üçteki gibi değil yani. Bunlar olmamış mesela. Sonra bir algoritmamız devreye giriyor. Ee, olmuş kısmı arkamıza atıyoruz ve böyle tutuyoruz küpü. Sonra şu algoritmayı uyguluyoruz. Ee, sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı, üstü sol, sol kaldır, üstü sağ, sol indir. Gördüğümüz gibi sadece eşlediğimiz kısımlar kaldı. Burada da iki tane e, yerimiz var. İki tane e, olabilecek pozisyonlarımız var. Bunlardan bir tanesi mesela e, bunu sağa çekince mi bitiyor, sola çekince mi oluyor? Mesela sağa çektim, olmadı. Sola çektim, oldu. Eğer sola çekince oluyorsa şu algoritmayı uyguluyoruz. Sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola. Gördüğümüz gibi küp bitiyor. Ama eğer bu olay sağda olmuşsa, mesela e, sola getirince değil de sağa, mesela bunu sola getirince olmuyor gördüğümüz gibi. Olmuyor. Ama sağ getirdiğimizde eşleniyor. Ee, böyle olduğunda bu sefer aynı algoritmanın sağ kısmını uygulayacağız. Sağ kaldır, üst sağ, sağ indir, üst sağ, sağ kaldır, üst sağ, sağ indir, üst sağ. Ee, bir de şöyle bir durum olabilir sizde. Mesela üstü ilk yaparsanız, mesela ilk bu kenarları eşliyorduk. Ama siz ilk, ilk üst kısmı yaparsanız Karşınıza böyle bir durum çıkacak. Yine aynı algoritmayı kenarları eşleme algoritmasını uyguluyorsunuz. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sol aşağı. Gördüğümüz gibi küp tamamlanıyor. Gördüğümüz gibi çok aslında kolay bir küp. üç çarpı üçten bence daha kolay. Ee, başka hangi küpün videosunu ister, istiyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.